Ya ben şey, şey için aramıştım. Aslında çok önemli bir şey yok. Öyle bir problem, bir sıkıntı da yok. Da biraz sessiz yani. Fazla sessiz burası. Ve sanki fırtına kopacakmış da öncesi gibi sessiz yani. Ben değiştim, biliyorum. Sanki başka bir adammışım gibi geliyor bana da bazen. Ama beni böyle, böyle de sev istiyorum. Biraz bencilce biliyorum ama ne yapayım. Ben, ben hala seni çok seviyorum. Bozulan şeyleri böyle düzeltmek değil de, her şeyi yeniden başlamak istiyorum. Yine o aynı heyecanı, ne yapacağını bilmeme telaşını istiyorum. Çünkü ben hala senin gözlerine bakarken konuşamıyorum. Bir sürü şey söylemek geliyor içimde. Ondan sonra hepsini birbirine karıştırıyorum. İşte bu yüzden sürekli saçmalıyorum. Sensiz öyle dağıldım, öyle dağıldım ki toparlayamıyorum. Fırtına kopmuş da alabur olmuş gibiyim. Çok konuştum kusura bakma ben sadece, sadece şunu söylemek istiyorum. Seni almaya geliyorum. Nasıl özlediğimi anlatamam. Başka türlü.